Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Taming io oynuyoruz. Ve oyundayız. Ben bayağı bir geliştim tabi. Şu an on sekiz age, age'im. Bu oyunu Google Chrome'a Taming io yazarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Şu örümceği de bir öldürelim. Kardeş sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Benim kurdum var. Arkadaşlar başta veriyor zaten aldıklarınızı. Sonra kendiniz pet evcilleştirebiliyorsunuz. Devam ettirebiliyorsunuz yani. Mesela ben bunu ve üstüne bindiğim deniz atını kendim evcilleştirerek aldım. Şöyle uyuyan hayvanlar oluyor. Üstüne gidip basıyoruz. Kalp çıkıyor. Kalp eğer tamamlanırsa o hayvan artık bizim oluyor. İsim de verebiliyoruz. Mesela benim ben biraz sallama isimler koydum da siz daha iyi isimler koyabilirsiniz. Mesela bir fare. Fareyi öldürelim hemen. Boss olduğu halde hayvanlarım gelişmeye devam edebiliyor. Bence çok güzel bir şey. Bu da bebek fare. Geberin lan. Öl lan, öl lan, öl lan. Çok mavi mavi oldum. Çok güzel oldu ya. Yarasalar. Yarasa yaramasa. Bu da benim base'im arkadaşlar. Bunda az önce tamamladık diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Biraz eksikleri var. Şu duvarlar falan. Burada ağaç vardı oyunda. Örümcek. Dikene çarpıp kaçıyor hemen. Bebek örümcek mi? Evet, bebekmiş. Uyudu. Arkadaşlar bazen çok büyük bosslar olabiliyor. Onlar da uyuyor. Onları sakın evcilleştirmeye çalışmayın. O, o sizi evcilleştirebilir. Tam tersi şeyler olabilir. Yeniden doğabilirsiniz yani. Çok güzel olur. Şaka yapıyorum tabii ki de arkadaşlar. Ölürsünüz direkt. Lan vursana hadi. Vur artık. Heh. Şöyle. Hala gelişiyor. iki level oldu mesela. Sen ölmedin mi lan? Arkadaşı geldi biri. Şöyle hepsini defansa çekelim de. Yoksa başa bela açıyorlar.
Karga niye kaçıyor ya? Küçücük fare kaçmıyor, karga benden kaçıyor ya. Aa, hangisini seçsem? yirmi bir. Duvar mı bu mu? Duvar mı bu mu? Eee, base'imi daha iyi korumalıyım ya. Tamam bu. Şimdi base'deki o yerleri kırıp topcikleri kıracağız arkadaşlar, topları. Şunları niye ben böyle koydum ki ya? Arkadaşlar Car Parking seri-, serilerinin devamını istiyorsanız like atın. C S G O da olur. Drunken Wrestlers da olur. Hepsinin devamı gelebilir. Eğer isterseniz. Şöyle duvar koyalım. Girişi kolaylaştıralım ya. Giriş biraz zor oldu tabi. Hayvanlar geçemiyor. Ağaç vardı, kar haritası vardı. Tabii ki de ben asla kabul etmem. Kendi ellerimle kurduğum topu geri kırıyorum. Abimin sandalyesi de çok kötü ya. Benim sandalyem olsaydı gıcırdayıp duruyor, bu ne ya? Eski zaten. Şöyle bir top buraya. Lan! Ya of, taş bitti ya. Taş taş neredesin? Aha taş. Şimdi şak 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 şak. Tamam, yeter bu kadar. altmış istiyordu. Aynen altmış istiyordu. Ben seksen yedi tane aldım zaten. Sen niye beni takip ediyorsun ya? Vad. Vad'ım beni takip ediyor, Vad'ım ya. Vad'ım benim adamım. Tamam, base'i iki yanlı koruyoruz. Burada heal pet arkadaşlar. Buraya gelip şey yapabiliyoruz. Mesela şu saddle'ı al-, alabiliyoruz. Hayvanların üstüne biniyoruz. Binebiliyoruz. Mesela mürekkep balığına da binebilirim. Ama ben daha hızlı olduğu için şu deniz atını tercih ediyorum. Kurt da iyi. Şunu da öldürmeyelim mi ya? Bütün ultileri basalım. Öl zaten. Ölecek zaten. Zavallı yavrucak. Ölmedi ya. Fareye bak. Dandik fare. dört yüz X P mi? Abo ne kadar çok verdi lan. Bebek örümceklere saygı. Kurbağa. Kurbağa bacağı.
Lan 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 lan. Lan hayır ya. Üç tane boss örümcek peşime takıldı. Ben ne yapacağım şimdi ya? Üç değilmiş. İki yetişkin bir boss. İki yetişkin iki boss oldular şimdi. Saldırı emri verdik şimdi. Lan benim mürekkep balığıma saldırmayın lan. Mürekkep balığı özeldir. Her mürekkep balığı özeldir. Her çocuk özeldir diye bir film var. Benim de mürekkep balığım özel lan. Mürekkep balığıma bulaşanın yakarım lan. Bu dünyada bırakmam. Durun la durun la durun la defansa çekelim. Yoksa bunlar yerinde durmuyor. Hemen saldırıyorlar. Ha bir, bir boss örümcek daha. Sana da saldırmalıyız dostum. Sana saldırmayı çok seviyorum. Adamım. Bir çekilin de geçelim ya. Aa, boss bir kurbağa. Öyle de artık. O ne lan? O nasıl baykuş? Her şeyin mavi ise ben de bunu mavi seçerim. Bunların hepsi aynı zaten. Bir tek renk farkı var değil mi? Aynen. Maviye mavi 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 olsun. İshak. İshak kim lan? Be- benim adım Zıbart. Spart. Lan lan lan. Oğlum. Bak. Lan öldük. Hayır ya. Aa, change the pet diyor. Oğlum ben nasıl değiştireyim? Benim öyle bir özel gücüm yok ki. Hı. Point. Point'im gelmiş. Oha. üç point'im var lan. üç point. Speed mi, weight mi, life mi, ne yapalım? Ah, ha, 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 ha. Life basalım. Atak basalım. Speed basalım. Yeter. Reset points mi? Seviyem arttı mı? Hala suyuz. Yeter artık ama. Ben su olmak istemiyorum. Şuradan ödül de toplayalım. Ödül, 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 ödül. Heh. Bir ödül daha. Başka ödül var mı? Hayvan ödülleri var. Heh. Came, came, came evcilleştirmişiz. Ee, bana yükseltmediler mi hala beni?
Ama of. Beni niye yükseltmiyorsunuz ya? Yeter ya. Yeter ama ya. Gift diyor. Profil. Inventory. İşte. Heh. Lan üç tane kalmış lan. üç bin kalmış. Eğer orada o adamdan kaçsaydım, beni öldürmeseydi, can bassaydım kurtuluyorduk. Neyse arkadaşlar, devamı bir sonraki videoda gelecek. Görüşürüz. Bay bay.